Cihatsa cihat, kahp İsrail demekle olmaz bu iş. Coca-Cola'yı boykotla olmaz bu iş. Uyan be artık, yarım kalmaz bu iş. Cihatsa cihat, şehadetse şehadet. İlk mabedimiz, bilmez kıbleyi onlar. Bırakın yarım kalsın şu duble yollar. Korkarım hesap veremez fani kullar. Cihatsa cihat, şehadetse şehadet. Kapıya siyah çelenkleri koymakla, öyle yalandan bir kahraman olmakla, yaşanmaz ki her gün feryat duymakla. Cihatsa cihat, şehadetse şehadet. Her gün çoluk çocuğa ayrı şiddet, çocuk bahane, tek hedef İslamiyet. Sözünüzde varsa eğer samimiyet, cihatsa cihat, şehadetse şehadet. Cihatsa cihat, şehadetse şehadet.